Tiyatra, Akhisar. İzmir, İstanbul yolu üzerinde bulunan Akhisar ilçesi, tarihi erken bronz çağına kadar inen antik Tiyatra kentinin üzerine kurulmuştur. Antik çağda bir dokumacılık merkezi olduğu anlaşılan kent, bölgedeki yolların kesiştiği bir noktada olması bakımından askeri ve ticari açıdan da önemliydi.
Hristiyanlığın ilk çağlarına ait 7 kiliseden Thyatira Kilisesi'nin bulunduğu yer olarak da ziyaret edilen Tepe Mezarlığı adıyla anılan semtin yapılan kazılarda çıkan kalıntıları görülebilir. Akhisar dinsel turizm açısından önemli bir potansiyel taşımaktadır.
Manisa'ya yaklaşık 49 kilometre mesafedeki Köseler Köyü yakınında bulunan ve Nemrut Kale adıyla anılan Aigai, Herodot'un bahsettiği Batı Anadolu'daki 12 Aiol kentinden biridir. Çevreye hakim bir konumdaki kayalık bir tepe üzerinde bulunan kentin tarihi M.Ö. 8. yüzyıla kadar inmektedir. Milattan sonra 17 yılındaki depremde büyük ölçüde hasar gördüğü ve onarım geçirdiği, Helenistik dönemde ise önemli bir ticari merkez olduğu anlaşılan kentte 2004 yılından itibaren günümüze kadar kazı çalışmaları kapsamlı olarak yapılmaktadır.
Manisa ile Alaşehir ilçe merkez sınırları içinde bulunan kentin büyük bir bölümü modern yerleşmenin altında kalmıştır. Pergamon krallarından 2. Attalos Philadelphos tarafından kurulan Philadelphia, Roma dönemindeki tapınaklarının ve kentte yapılan festivallerin çokluğundan dolayı Küçük Atina diye anılmıştır.
Bizans döneminde önemini koruyan kent bu dönemde sağlam bir surla çevrilmiştir. Philadelphia'da yapılmış olan kazılarda Roma döneminde tarihlendirilen bir tiyatro ile bir tapınak ortaya çıkarılmıştır.